Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber köydeyiz arkadaşlar. Yeni koyunlar aldık. 9 tane.
Birisi öldü.
9 tane almıştık. Birisi öldü arkadaşlar. Hastaymış. Burada cici pakla var arkadaşlar. Buraya da samanlarını verdik. Yiyorlar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kuzumuzu göstereyim. Küçücük kalmış aralarında.
Bir dakika abi, o küçük ama bu da büyük.
Arkadaşlar bunların cinsini bilmiyorum ama diğerlerinde farklı.
Yani kocaman. Şuna bakın, şuna bakın.
Gözlerinin üstü falan böyle değişik, şişkin şişkin.
Şunlara bakın, şunlara bakın. Diğerlerine bakın.
Zaten bıdılışı cici paklayı biliyorsunuz.
Annesini arıyor. Ha, buldu.
Bak çağırıyor kendisi. Tiplere bak, tiplere, tiplere, tiplere. Evet arkadaşlar, burada garip var. Daha yeni geldiğimde bana tosladı bir tane. Onun için kaçıyoruz. Şşş. Rahatsız etmeden arkadaşlar. Buraya da döktük zaman.
Ulay.
Kuzum. Burada kuzumuz var.
Tavşanları kovalamaya başladı.
Bakalım aralarından.
Abi arkanda tavşan var.
Evet, burada da tavşanlar var. Gözükmüyor ama.
Şu nişan.
Kaçtı içeri. Hadi bakalım aralarından mazlumu bulalım.
Mazlum. Gel kuzum şurada abi direkt bizimkinin yanında. Dörtlünün yanında.
Bu mu? Ha, evet. Mazlum burada arkadaşlar. Zaten boynuzu, işte boynuzu demişim. Tasması, bileziği var onun. Kuzusunun da yanında durunca zaten belli oluyor.
Anne o değil lan. Ha.
Evet arkadaşlar, bugün koyunları gösterdik. Bir de köpekleri falan göstereceğiz. Şimdi köpekler yukarıdalar. Garip geliyor, garip.
Ha, ha, ha. Bak arkadaşlar şunun boyuna bakın.
Arkadaşlar
Garip kadar.
iki tane var. Biri bu. Şu. Gördünüz. Biri de bu arkadaşlar.
Biri de şu.
Diğerlerine göre çok büyükler. Şu ve şu. Mazlumdan falan da büyükler yani. Şöyle ikisinin yan yana koyumu. Şu mazlum. O da o büyük olan. Yani bakın. Cinsleri değişik herhalde.
Onun hamile onda.
Sen ne yapıyorsun orada bıdılış?
Lan bıdırış babamla mı yiyor?
Yemliğin içine girmiş. Tipe bakın arkadaşlar. Adamlar senin ayağını yiyor, ayağını. Kışt.
Şerefsiz git ya. Delisin diye.
Gözü pörtledi, bak bak bak.
Arkadaşlar Bıdılış'ta bir hastalık mı ne varsa artık küçüklüğünden beridir. Yem görünce gözü pertliyor. Lan vurma lan kızlara lan.
Lan yapma lan. Kızlar hadi. Lan bu dilir. Keşke hastalanmayaydın da küçük kalmayaydın. Bir dakika, orada ne oluyor? Garip bir Annem bana. Lan şerefsiz. Anneyle çocuğun niye arasına giriyor? Gel benim.
Küçük küçük.
Kucuk kucuk kucuk. Kucuk kucuk kucuk. Kucuk kucuk kucuk.
Kızımız büyüdü arkadaşlar birazcık.
Gölgesiyle oynuyor bazenleri.
Evet, kendi gölgesini kovalıyor. Arkadaşlar babam da buraya yem, koyunlar için yemlik yapıyor.
Bunların içini oyacağız. Kayanın. Onlar da gelip buradan yiyecekler.
Kıvılcım çıkıyor ha.
Evet arkadaşlar, koyunlar yemlerini yiyor. Ben şimdi ördekleri göstereyim. Allah Allah Allah. Allah burada arkadaşlar. Ördekleri göstereyim ben de. Koyunlar yemlerini yerken. Evet arkadaşlar, ördekler de burada. Babam onlara havuz gibi bir yer yapmış. Ben de yeni gördüm. Su akıyor ama yine de birazcık donmuş. Hafif kenarları. Evet arkadaşlar, ördeklerimiz de böyle işte burada. Evet arkadaşlar, Poyraz da burada kemik yiyor. Poyraz bağladık arkadaşlar. Üçü bağlı işte üçü salınık olunca bir yere falan gidiyorlar. Ya bir yere gitmiyorlar da bizi kıskanıyorlar. Sonra şey yapıyorlar işte, biz de sıra sıra ikisini de salıyoruz. Dün gece Poyraz salınıktı. Sabah bağladık. Şimdi de alayı saldık. Kömür de nerede bilmiyorum ama. Kömür! Kömür! Gel oğlum gel. Geliyor arkadaşlar. Gel gel gel. Gel. Oruç oruç. Ah gel. Sen de gel.
Tavuklarımızı göstereyim arkadaşlar. Çoğu içeride, bazıları dışarı çıkmış. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Bugün de böyle bir videoydu. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.